Arkadaşlar bugün Minecraft'ta işte ne Minecraft'ı var? Brawl Stars oynayacağız. Niye Brawl Stars demediysem. Ee, haritamız saklambaç.
Saklambaç.
Saklambaç haritası. Şöyle yapımcı benim. Böyle haritamız böyle bir şey.
Evet.
Ee, şimdi Yusuf ben ebe olayım.
Tamam. Ben şeyi seçeceğim. Edgar'ı seçeyim. Ay Byron'u seçeceğim.
Bu, sen, seni vurman yasak bu arada Yusuf.
Tamam.
Ebe olmayan vuramıyor.
Sadece bir kere mi vurayım?
Hayır. Hiç vurmayacaksın. Hazır var.
Sadece bir kere vurayım.
Hazır var adam. Evet arkadaşlar bakalım saklambaç haritamızı beğenecek misiniz?
Zaten
Yani klasik bir harita zaten.
aynen. Evet. Bir de çok eski yaptın değil mi kanka?
Saklambaç haritası. Aynen. Ee, bizim bu yükleri kırmamız biraz uzun sürebilir. Yardım et Yusuf. Gel şuraya yardım et yükleri kırmamı.
Öldürme tamam mı?
Öldürmeyeceğim. Ya bana vurma ama yani. Sen hem öldürme diyorsun hem bana vuruyorsun. Bu ne ya? Sen beni öldüreceksin. Ben seni öldürecek gibi durmuyor. Ya Yusuf yardım et dediğime pişman oldum. Gidiyor gene.
Ama bakma.
O zaman yanından gitsene. Arkadaşlar bu yükleri kırmam benim biraz uzun sürecek.
Aynen.
Uğraşacağım bayağı. Yükleri kırınca Yusuf'u aramaya başlayacağım. Ama ultimle. Ultimi doldurmam için. Yusuf gel buraya. Abi ben bu yükleri kırana kadar zaten gaz gelmiş olacak. Tam iki kere vuruyorum, alıyorum da arkadaşlar. Yine çok da iyi değil. Tek atmam lazım yani. on iki yüklüyüm. on iki yüklüyüm, hatta üç kere vuruyorum. on iki yüklü olmama rağmen üç kere vuruyorum. Heh, artık iki. Arkadaşlar alan daraldı. Yusuf'un ölmesi çok kolay artık. Bu da benim işime geldi. Ama ben ultimi dolduracağım şuradan. Ultimle yakalamak istiyorum. Ya yakalay ama ben seni ultimle yakalayacaktım. Neredesin lan? Nereye gitti lan bu çocuk? Hayır, kemiklere değerse ben kaybederim. Yes, kazandım. Ucu ucuna buldum. Şimdi, şimdi Yusuf ebe.
Duyguları. Seni keseceğim. Byron zaten bir, bir atışta çek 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 yapıyor. Hazırım.
Bu arada ben ben sana vurabilirim ama tamamen öldüremem.
Arkadaşlar bir şey soracağım. İstiyorsanız oyunsuz şeyler de çekebiliriz yani. Oyunsuz videolar da, komik videolar, korkunç videolar.
Yusuf, bu kadar. Yükleri kırmana yardım edeceğim ben.
Hayır, yardım etme, yardım etme, ben kendim kaçacağım.
Ben çoklu vurabiliyorum, o yüzden diyorum.
Ama alma tamam yükleri.
Almayacağım zaten.
Ama Gil çok güçlü. Vurmak yasak.
Hayır, ben ben sana öldürmeden vuracağım. Ya önüme geçme. Ki öldürmeyeyim seni. Bak bir sürü yük birikiyor. Al şunları. Ama hep de benden bekleme ha. Kır şunları biraz. Yüküm var. Ya bana niye vuruyorsun? Otomatik atma. Otomatik atınca bana vurursun.
Çok zor yapmak. Ha, şunu aldım. Şurada yüzü. Hey.
Ya yanlışlıkla aldım. Ben şimdi gidiyorum. Ay şöyle yanından gideyim.
Ben şimdi aramaya başlayayım.
Arkadaşlar Yusuf'un önüme çıkmasından çok korkuyorum bir anda. Bir anda önümde
Şimdi şuradan atlayayım, buraya şey zıp zıp koymuş.
çıkmasından çok korkuyorum.
Bakalım burada mı? Yok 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 yok. Ha, anladım. Nerede? Nerede bu? Nerede? Arkadaşlar. <gasps> Gördüm. Gördüm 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 gördüm. Hemen hemen hemen.
Bu arada ben sana öldürmek dışında vurabilirim.
Hmm, Ama ben ben sana hiç vurdum mu?
Vuramadın zaten, tek atarsın. <laughs>
Nerede bu lan?
Eğer kemikler değerse ben kazanırım. Böyle bir şey vardı.
Ya ne yapıyorsun?
Böyle bir şey vardı bu arada.
Nerede?
Aa, bu arada bir at bile ondaydım biraz önce. Yavaşla. Bas ultiye gitsin. Aa, kaybettim.
Kazandım.
Abi kemikler değiyordu ya.
Oh.
Çok az kalmış.
Oh oh yandan yandan kıralım çöylek çöylek.
Şimdi ben tekrar ebeyim.
Ya.
Ee, direkt tek atabileceğim.
Aa, ko- par- koşturma oynayalım mı?
Koşu haritası oynayalım. Tamam.
Evet, koşu haritası.
Ee, şimdi ben haritalarımı inceleyeyim. Hangisi koşu haritasıydı? Ya da bunu oynayalım arkadaşlar. Bu da güzel bir harita.
Bakayım. Buzun
Hadi hazır ver, hazır ver. Bu güzel bir harita.
Ha şey mi?
En sevdiğim haritalardan biri yani.
Ben çok
Yaptım. Yaptığım en sevdiğim haritalardan biri.
Arkadaşlar Arkadaşlar abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Bir de yorumlara yazmayı unutmayın.
Hop. Hemen kaç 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 kaç. Ha ha Ezik Yusuf. Uy, burada yük var. Hmm, geldi. Yusuf bir dakika, birbirimize vurmak yok. Bir dakika bir bekle. Birbirimize vurmak yok.
Yükleri aldıktan sonra mı?
Uy.
Ama ben alacaktım.
<laughs>
Silik. Bu yükleri sana kâr etmem.
Hop. Hop. Hop.
Gazla ölür.
Hop. Hayır, kaptırdım.
Oh, oh.
Vallahi bir öldürürüm seni. Öl. Bir dakika, bunu zaten botla oynamamız gerekiyor.
Ama vur
Bunu botla.
vurmak yasaktı.
Arkadaş.
Vurmak yasaktı ama.
Arkadaşlar vurmak şu an açık. Ee, botlarla oynamamız gerekiyor bu haritayı. Bu harita botlarla oynama haritası. Hadi Yusuf. Zırhını ver.
Kostüm haritası oynayalım.
Koşturma haritam yok. Şu an fark ettim onu.
Yap.
Ee, evet arkadaşlar, botlarla olunca daha bir eğlenceli oluyor.
Sonraki videoda videoda da biz harita yapalım değil mi?
Olur arkadaşlar, bir sonraki haritada bence oyun yapmayalım. İşte harita yapmayalım, direkt daha öncesinde harita yapalım ve girelim. Yani sizle birlikte oynayalım. Lan sen hala yaşıyor musun? Yaşamıyor.
Kim? Ben mi? Hayır, ben öldüm ki.
He tamam, çık o zaman.
Çıkış.
Ee, şimdi ben tekrar bir kontrol edeyim.
Senin için
Bakayım. Evet arkadaşlar, bir değişik haritam vardı, onu unutmuşum.
ben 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 şey seçeceğim.
Görebileceğiniz, gör, göreceğiniz en değişik harita.
Rosa. Rose. Blackpink hayranısınız arkadaşlar.
Hadi hadi hazır ver.
Hazırım. Blackpink hayranısıysanız abone olun. Like atın. Her şeyi yapın.
Sıçın da yani.
Arkadaşlar demesene ayıp.
Yusuf biz birbirimize vurmayalım, biz takım olalım. Öl vurma.
Tamam.
Vurma bana, vurma. Heh. İk, diğer ikisini de bir öldürmeye mi çalışıyorsun sen? Diğer ikisini de sen al. Ya niye bana vuruyorsun? Otomatik atma ya şunu. Ya! Ben anladım ki senin amacını. Senin amacın sırf beni öldürmek.
Beni öldüreceksin. Canın az. Otomatik atma. Beni öldüreceksin. Canın az. Otomatik atma. Beni öldüreceksin. Ama otomatik atmaya devam. Tabii.
Sen kendin oyna. Arkadaşlar.
Arkadaşlar takımlı koşu haritası vardı. Hehe, bunu unutmuşum. <laughs> Takımlı koşu haritası oynayalım mı takımlı? Evet arkadaşlar, takımlı koşu haritasına girdik. Takımlı bir şekilde. Ee, Yusuf beni takip et. Ben nereden gidiyorsam oradan git. Gel mavi şeye gir. Oradan ileri ışınlanırsın.
Sen hangisisin?
Ya Yusuf öldü mü?
Hı hı.
Ben ilerideyim şu an. Bir tane yardımcı beni takip ediyor, ondan kaçıyorum.
Yaparsın. Küçücük şeyden mi?
Aa! Abi bu haritanın en sinir olduğum yeri bu.
Küçücük.
Bak.
Ben geldim.
Aa!